Shelby ve Jonathan'ın Sophie isimli bir kızı var. Şu anda kızları yaşam mücadelesi veriyor. 2 yaşındaki çocuk hastalandığında annesi ilk başta sebebinin alerji olduğunu düşündü. Doktora gittiklerinde çok ciddi bir sorun ortaya çıkmadı ama astım tanısı kondu. Shelby, Sophie'yi alerji testine götürecekti ama bir akşam Sophie nefes almayı durdurdu. Çocuk ambulansla hastaneye götürüldü ve bu andan sonra ailenin hayatı tamamen değişti. Küçük Sophie'nin göğsünde doktorlar tenis topu büyüklüğünde bir kitle tespit ettiler. Çocuk T hücreli lenfoma tanısı kondu ve aylarca kemoterapi tedavisi gördü. Sophie'nin vücudu tüm gücüyle savaşsa da kanser yayılmaya devam etti. Kemoterapi sebebiyle yürüme, konuşma, ellerini kullanma ve yemek yeme becerileri zarar gördü. Şu anda vücudunu kök hücre nakline hazırlamak için terapi görüyor. Bazen annesi Sophie ile ilgilenmekten kendiyle ilgilenemiyor. Arkadaşları ve ailesine Sophie'nin durumuyla ilgili bilgi verebilmek ve hastane odası dışındaki dünya ile iletişimde kalabilmek için bir Facebook'ta Cesur Sophie isminde bir sayfa oluşturdu. Shelby bu sayfada öyle bir paylaşımda bulundu ki internette hızla yayıldı. Diğer hasta çocukların anneleri de Shelby'nin hemşirelerle ilgili söylediklerini okuyunca ona katılmaktan kendilerini alamadılar. Gönderide şöyle yazıyordu. Seni görüyorum. Bütün gün bu koltukta oturuyorum ve seni görüyorum. Ben ve çocuğum tarafından fark edilmemek için elinden geleni yapıyorsun. Çocuğum seni görüp ağlamaya başladığı zaman yüzünün değiştiğini görüyorum. Korkusunu azaltmak ve sana güvenmesini sağlamak için birçok yol deniyorsun. İğne yaparken ya da yara bantlarını çıkarırken tereddüte düştüğünü görüyorum. Birçok insanın gün içinde teşekkür ederim demediği kadar canın hiç yanmayacak ya da üzgünüm dediğini duyuyorum. Shelby hemşirelerin bir çocukla ilgilenirken telefonlarının hiç durmadan çaldığını dile getiriyor. Hastaların yaptıkları kolyelerin boncuklarını dizmeye yardım ettiğinizi görüyorum. Kollarınızdaki renkli lastik bilekleri de görüyorum. Her biri ilgilendiğiniz ve sevdiğiniz bir çocuğu temsil ediyor. Kel kafasını okşayıp battaniyeyle üstünü örttüğünüzü görüyorum. Kötü haberler duymuş olan bir anneye nasıl sarıldığınızı biliyorum. Shelby onların hastası olmasına rağmen gelip kızını ziyaret eden hemşirelerin olduğunu söylüyor. Kendi işleri hiçbir zaman bitmezken ebeveynlerle oturup ne yapacaklarını konuştuklarını söylüyor. Çocukları neşelendirmek için şekilden şekle giren hemşirelerin emeğinin çok büyük olduğunu anlatıyor. Oyuncak tabancayla köşede saklandığını görüyorum. Minik elleri tutuşunuzu, çarşafları değiştirişinizi, medikal şeyleri ebeveynlerin anlayacağı dilde anlatma çabanızı ve zor şeyler yaşanan bir odadan çıkarken gözyaşlarınızı sildiğinizi görüyorum. Eldiven ve maskelerinizi takıp tulumunuzu giydikten sonra çocuğuma zehirli kemo torbasına takmadan önce bir an duraksadığınızı görüyorum.
Hemşirelerin kızının ve diğer hasta çocukların üstündeki emeğine karşılık hiçbir şey vermeyeceğini söylüyor. Hemşirelerin hastanenin bel kemiği olduğunu belirtiyor. Sizler bizim için her gün bir nevi iyilik meleği gibisiniz. Çocuklarımız ihtiyacı olanları siz olmasanız asla karşılayamazdı. Benim gibi anneler siz olmasanız seslerinin duyulduğunu hissedemez ve akıl sağlığını kaybederdi. Bebeklerimizi kurtardınız. Siz olmadan yapamazdık. Şu ana kadar Shelby'nin gönderisi 25 binden fazla paylaşıldı ve 48 binin üstünde beğeni yorum topladı. Dünyanın her tarafından hemşireler Shelby'nin yazısından ötürü mutluluk duydu ve mesleklerine olan desteğinden ve minnettarlığından ötürü ona teşekkür etti. Pediatrik hemşirelerin ilgilenmesi gereken hasta çocuklardır. Bu çocukların normalde sağlıklı bir şekilde koşup eğlenmesi, zıplaması, gülmesi, oyun oynaması gerekirdi. Pediatrik hemşirelerin işi dünyanın en zor mesleklerinden biridir. Shelby'nin dediğine göre hemşireler sadece çocuklarla değil, ailelerle de ilgileniyor. Kendisi Sophie'nin hemşirelerinden sevgi ve destek gördüğünü dile getiriyor. Düşünsenize 12 saat boyunca kendi hayatınızda olanları bir kenara bırakıp hasta ve ölmekte olan çocuklarla ilgileniyorsunuz. Ne olursa olsun her odaya yüzünüzde bir gülümsemeyle giriyorsunuz. Sophie'nin ismini listede görünce o sizin hastanız olmasa bile bizi ziyarete geliyorsunuz. Doktoru, kan bankasını, eczaneyi, nereyi gerekiyorsa arayıp çocuğumun ihtiyacı olanları zamanında almasını sağlıyorsunuz. Onu kontrol ettiğiniz kadar beni de kontrol ediyorsunuz. Telefonunuz hiç durmasa ve yapacak çok işiniz olsa bile 10 dakika boyunca oturup benim konuşmamı dinliyorsunuz. İşte bu hikaye ve sözler sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı. Siz ne düşünüyorsunuz?